Herkese selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte Skibidi Toilet 70 Part 2 Part 3'ün gizem ve teorileri videosunu yapacağız. Hadi başlayalım. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın dostlar. Haydi bakalım, 500 beğenide yeni video gelir. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Yine bu asansörde başlıyoruz dostlar. Bu asansörü hatırlıyorsanız bu asansörde gerçekten çok kayıp verdik zamanında. Bir anda ışıklar gidiyor ve duvarlara vurma sesi geliyor pat pat. Hatırlıyorsanız bu asansörde bir kameramanı da kaybetmiştik. Çok üzücü yani gerçekten. Artık yani şu asansöre binmesin bizimkiler gerçekten. Ve bir anda duvar patlıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kameraman, içerideki plunger, 3 kameraman ve bir tane hoparlörmen var asansörün içinde. Onlara doğru bakıyor. Canlıymış gibi gözüküyor. Ama maalesef. Bu arada arkadaşlar bu da hırsız tuvalet. Hırsız tuvalette bayağı bir upgrade almış. Örümcek bacakları elde etmiş ve zehir kesesi elde etmiş. Yani artık örümcek zehirli hırsız tuvalet olmuş arkadaşlar. Ve bir anda içeriye kameramanı atıyor. İçinde bomba var. Gördüğünüz gibi evet, burada hırsız tuvaleti kameramanlardan biri kendi canını feda ediyor. Bunu hiç sevmiyorum gerçekten. Artık yapmasınlar yani şunu. Kendi canını feda ediyor ve hırsız tuvaleti imha ediyor arkadaşlar. Bizimkiler yine üzgün. Bak 3 kameraman artı 1 plunger artı 1 hoparlörmen vardı. Onun silahını alıyor plunger'da. Artık 2 kameraman, 1 plunger ve 1 hoparlörmen kalıyor arkadaşlar. Asansör sallanmaya başlıyor. Hoparlörmen hemen bir tane kameramanı kurtarıyor. Diğeri de ona doğru gidiyor. Plunger'ın yeni özelliği Wolverine elleriyle beraber de kendi yukarı çıkıyor. Plunger artık kafayı yemek üzere. Gerçekten çok delirmiş durumda, sinirlenmiş durumda. Gördüğünüz gibi hoparlörmenin elini itiyor. Ve ondan yardım almadan kendi başına çıkıyor. Yukarıda arkadaşlar gördüğünüz gibi hacker kameraman şuradan gideceğinizi söylüyor. Plunger'ın da artık upgrade'leri var ama Skibidi tuvaletler çok daha fazla upgrade alıyor. Skibidi tuvaletler çok daha fazla güçleniyor şu an. Gece görüş kamerasını açıyor, bakıyor. Plunger sessizce gitmeye çalışıyorlar. Arkadaşlar bu kapı çok önemli. Bu kapıyı 60. 66. bölümün part 1'inde görmüştük sanırım. Mahzenlerinin ana giriş kapısında yine bu Skibidi tuvalet görseli vardı. Ama arkadaşlar bu Skibidi tuvalet görselinin içinde gözlerinden ateş çıkıyor, bir şeyler çıkıyor. Bu yeşil madde var diyor, o çıkıyor yani. Hacker kameraman tüm kapıları hacklemeye başlıyor. Dafuk'un en yakın arkadaşlarından biri biliyorsunuz hacker kameraman. Tüm kapıları hackliyor ve yavaş yavaş sızmaya başlıyorlar.
O kadar hakim ki hacker kameraman buraya. Her yeri biliyorlar arkadaşlar, evet bu oda. Bu odada gördüğünüz her şey arkadaşlar ilerleyen bölümlerde Skibidi tuvaletlerin upgrade'leri olarak gözükecek. Mesela bu örümcek kol arkadaşlar. Bu örümcek kol. Sonra şuradaki bıçak gördüğünüz gibi. Şurada bir el var, bakın böyle yapmış. Like atın diyor yani. <laughs> Şurada gördüğünüz gibi hoparlör var bir tane büyük. Şurada da koskocaman bir hoparlör var. Bu oda arkadaşlar Skibidi tuvaletlerin kameramanlardan çaldığı, titanlardan çaldığı upgrade'leri gösteriyor. Ve onlardan çaldıkları upgrade'leri bir gün her türlü kullanacaklar yani, emin olun buna. Masada bir not dikkatimizi çekiyor arkadaşlar burada. Masadaki notta da arkadaşlar benim size çok çok önce söylediğim ve ilk söylediğim YouTube Türkiye'de ilk söyleyenlerden biriyim. Bilim Adamı Tuvalet ve Astro Tuvalet'in fotoğrafları var. Tekrar bir birleşme veya kavga söz konusu olabilir arkadaşlar. Bunu zaten size söylemiştim daha öncesinde. Bu da ona ithafen yapılmış bir şey. Ardından arkadaşlar 1979'da çekilmiş bir fotoğraf gözüküyor. Dafuk'un en yakın arkadaşı adlı videomu izlemişsinizdir zaten. O adamla yine birlikteler ve gördüğünüz gibi Dafuk'la el ele tutuşmuşlar arkadaşlar. Yazıyor ki Alpha Hills Laboratuvarı yeni başkumandan diyor ve burada da gördüğünüz gibi Dafuk'un fotoğrafı var. Acaba bunların hepsi bir Dafuk'un oyunu mu? Dafuk mu insanları birbirine karşılaştırıyor? Skibidi tuvaletler ve kameramanları birbirine karşılaştırıyor. Bakalım, göreceğiz. Ardından burada Hacker Tuvalet elinde bir televizyon fotoğrafı olan kitap tutuyor. Bunlar işimizi görmez gibi bir şey. Bir bakın, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim o dediğim şey geldi mesela burada ilk bölümden. Örümcek şeyi var gördüğünüz gibi. Onlar çalıntı upgrade'ler arkadaşlar. Skibidi tuvaletler her şeyi upgrade edebiliyor. Mesela Titan kameramanın kolunu yok ya şu an. Şimdi o kol aslında belki de Skibidi tuvaletlerde ve ilerleyen bölümümüzde karşımıza çıkacak. Gördüğünüz gibi ekran çalmasını zaten biliyoruz ama artık bilim adamı tuvalette olurdu ekranlar, upgrade'ler falan. Artık küçüklerinde bile var Skibidi tuvaletlerinde. Skibidi tuvaletler çok güçlenmeye başladı. Burada Plunger kafayı yiyor. Hoparlörmen hemen suratını çeviriyor. Lens takıyor kendine Plunger kameraman. Evet. Az önce ölen kameramandan kalan silahı alıyor ve işini bitiriyorlar. Hoparlörmenin de bakın arkadaşlar camında çizik oluştu artık.
Hacker kameramana umarım bir şey olmamıştır. O çok önemli çünkü. Telefonuna bakıyor. Sanırım artık hacker kameraman aramızda olmayacak arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi upgrade'lerden birini çalıyor. Plunger bir tane kulaklık ve bir tane de zırh çantası çalıyor arkadaşlar. Ve artık hacker kameramanın telefonu Plunger'ın elinde. Bence o hacker kameramana bir şey olmadı ama şimdilik dinlendirecekler arkadaşlar. Dafuk birkaç bölüm göstermeyecek diye düşünüyorum. Evet, 70 part 2 böyleydi arkadaşlar. Şimdi 70 part 3'e geçiyoruz. <clears throat> Buraya kadar izleyenlere helal olsun bu arada. Şunun biraz sesini kısalım. Evet, yine o görsellerden biri. Ve o kapıyı yumruklayan bir şey var. Plunger az önceki çantadan aldığı jetpack'le hemen uçuyor. Elindeki telefonla bu kapıyı da hackleyebilir derken şansı açılıyor. Oo, bağlantı hatası alıyoruz şu an. Görünmez yaptı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bunu kimin yaptığını gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ben size ya daha az önce söylemiştim. Aslında bunu izleseydiniz farklı zamanlarda şey olurdu ama dedim ben size yani. Hacker ölmez arkadaşlar. Çünkü hacker en güçlü kameramanlardan biri. Burada hemen hackliyor kapıyı tekrar Plunger ve Dafuk'un fotoğrafı arkadaşlar. Ve yeşillikler içinde. Ve arkadaşlar bilim adamı tuvalet gördüğüne çok mutlu oluyor. Bir anda kapıyı kapatıyor ama gördüğünüz gibi iyi bir şekilde sıyrılıyor. Bilim adamı tuvalet birkaç tane kod giriyor. Ve gördüğünüz gibi onları hackliyor. Kaçmasını engellemek için kapıyı da kapatıyor. Artık gerçek yüzleşme vakti diyor. Gerçek bilim adamı tuvalet arkadaşlar bu. Onu da hackliyor. Gel bakalım buraya diyor. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yapamıyor. Ama bilim adamı tuvalet yine de çok büyümüş arkadaşlar. Burada hoparlörmene bir şeyler yaptı ama hoparlörmen durur mu? Bu arada arkadaşlar hoparlörmenin de robot olduğunu anlamış olduk burada. Burada ağır bir hasar alıyor maalesef Plunger. Ve hoparlörmen maalesef.
Ve arkadaşlar, ta 24. Skibidi Tuvalet'in 24. bölümünde gördüğümüz büyük Big TV Man geliyor. Ve bu sefer kara ekran açıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beyaz ekran açıyor. Hiçbir işe yaramıyor onun bilim adamı tuvaletinin yaptıkları hiçbir şey. Ve aşağıdan kapı açıyor. Kendine özel olduğu için mahzen her yerden kaçabiliyor arkadaşlar. Bura kendini imha edebilir, kaçın diyor. Ve fake bilim adamı tuvaleti gönderiyor arkadaşlar. <clears throat> Fake bilim adamı tuvalette inanılmaz güçlenmiş gördüğünüz gibi. Arkadan ben size ne demiştim arkadaşlar önceki bölümlerde? Woman'ların geleceği bir bölüm olacak. Tüm karakterleri göreceğiz bir bölümde. Ayrıca Big kameramanlardan bir tane de arkalarında TV Woman, Hoparlör Woman ve Kamera Woman. Onlar da fight'a dahil oluyor, savaşa dahil oluyor. Kırmızı silah arkadaşlar kameramanların ilk silahlarından biriydi, hatırlayanlar vardır. Bir kameraman böyle dolaştırarak bilim adamı tuvaletin gözlüklerinin camını kırıyor arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi bir anda delirmeye başlıyor. Evet. Büyük ekranı açıyor ama orada da arkadaşlar Titan Speakerman, Titan Hoparlörman ve Titan TV Man var. Bilim adamı tuvaletin kaçabilecek hiçbir yeri kalmıyor artık. Titan kameraman minicik bir şey. Evet, yüzü yine geldi Titan TV Man'in. Üçü de birer tane parça vuruyor ona. Minicik bir hoparlör sesi beklerken Hoparlörmen en sinirlileriymiş gerçekten. <laughs> Hala vurmaya devam ediyor. Ve bilim adamı tuvaletten kalan son şey. Burada tersten çevrildiğinde bir şey diyor kesin arkadaşlar. Hoparlörmen'in başında toplanmışlar ve hoparlörmen maalesef gidiyor arkadaşlar. Yine o duygusal müzik geliyor.
Ve hacker kameraman. Tekrar. Yeşil bak, yeşil kameramanlar geldi. Yeşil kameramanlar yeşil ışıklarıyla beraber bize bir mesaj gösteriyor dostlar.
Well done.
Hoş geldiniz diyor.
Thanks to you, that scientist is.
Hemen bunun Türkçesini ayarlayıp geliyorum. Hemen devam edelim dostlar. Burada Dafuk ekranlarımıza geliyor. Hoş geldin diyor.
Thanks to you, that scientist.
Ve bilim tesislerini ziyaret ettiğin için teşekkürler diyor. Ve burada arkadaşlar biraz ilerleteyim. Büyük bir problemle, tehditle karşı karşıyayız. Bunun üstesinden gelebileceğini düşünüyor musun diyor arkadaşlar. Ve ardından Plunger maalesef burada critical damage yazıyor sağ üstte gördüğünüz gibi. Büyük bir hasar almış oluyor. Neyden, nasıl, kimden aldığını bilmiyorum. Ama gözlerini hayata yumacak arkadaşlar. Ya da öyle gibi olacak. Gördüğünüz gibi Plunger kameraman offline oluyor arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir bölüm olmuş 70 part 2 ve 70 part 3. Geç geldiği için sizlerden özür diliyorum. Buraya kadar izleyen varsa gerçekten onun ben canını yiyorum arkadaşlar. Çok sağ olsun bana destek verdiği için, benim fikirlerimi önemsediği için. Sizleri çok seviyorum dostlar. İlerleyen bölümlerde tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.